Merhaba arkadaşlar. Bu videoda ürün ve ürün türü için birer DAO ve birer Entity Service tanımlayacağız. Bunun nedeni artık ürünün sorgularını ürüne has bir yerde ve ürün türünün sorgularını ürün türüne has bir yerde tanımlamak. DAO, Data Access Object demektir. Yani dataya eriştiğimiz katman. Tüm sorgularımızı bu katmanda yazacağız. Entity servisler ise DAO metotlarına ulaşan servisler olacak. Uygulamamız ise Entity servislere ulaşacak. Erişim Entity servislere olacak. Öncelikle konfigürasyon dosyasında create kaldı ise bunu update yaparak değiştiriyorum. Sizler kendi veri tabanınızda işlemler yaptıysanız bir kereye mahsus create yaparak tümünün drop edilip yeniden oluşturulmasını sağlayabilirsiniz. Fakat bundan sonra yine update yapın ki uygulamamızı çalıştırdığımızda yine drop edilmesin. Sonraki klasik işimiz entity'leri maplemek. Şimdi DAO diye bir package oluşturalım ve ürün türüyle başlayalım. İsmini ürün türü DAO veriyorum. Bir de Entity Service Package oluşturalım. Ve ürün türü Entity Service olarak ismini belirliyorum. Sorgu atabilmek demek, database'e erişmek demek ve database'e erişmek de bir session açılması demek. Bizler de daha önceki uygulamanızın tümünde Hibernate Util'den bir session factory alıyorduk ve buna bağlı bir session açıyorduk. Bunu atacağımız tüm sorgular için yapmak zorundayız. Bunu her seferinde yapmak yerine yukarıda bir değişken tanımlayıp ürün türü DAO'nun constructor içerisinde de bu session factory'yi alabilirim ve sonra aşağıda yazacağım tüm sorgular için bu session factory'yi kullanabilirim. Bunun için Hibernate Util'deki Session Factory'yi buraya tanımlıyorum. Ve ardından ürün türü DAO default constructor içerisinde Session Factory'yi Hibernate util nokta get session factory olarak bir defaya mahsus tanımlıyorum. Ardından aşağıda yazacağım herhangi bir metot içerisinde, mesela save metodu olsun. Artık şunu yapacağım. Session factory nokta open session deyip bir session açacağım ve devam edeceğim. Bunu geri aldım. Ardından Entity Service'te de yapacağım şey şu. Ben bu Entity Service'te her zaman ürün türü DAO'ya ulaşacağım için yine default constructor içerisinde ürün türü DAO'yu oluştururum ve hep bunu kullanırım. Bunun için de yine private ürün türü DAO diyorum. Ve ardından ürün türü entity service'in default constructor içerisinde ürün türü DAO eşittir new ürün türü DAO diyorum. Artık yine burada kullanacağım tüm işlemlerde ürün türü DAO nokta falanca metot deyip metotları kullanacağım. Yine bu metodu da siliyorum. Ardından bu yaptığımız işlemin aynısını bir de ürün için yapalım. Yine hızlı olması açısından kopyaladım. Session Factory birebir aynı. Aynı yapı kullanılacak. Ürün türü entity service için de yine aynı şekilde kopyalıyorum. Ürün entity service yapıyorum. Yalnız burada değiştirmem gereken kısım ürün DAO. Artık ürün türü DAO değil. Ve burası da yine ürün DAO olmalı. Gördüğünüz gibi DAO ve entity servislerimiz şu an bizim için hazır vaziyetteler.